Tek nova atamıyor.
Abi iki tane incir yedik yattık büyük ihtimal.
Naci.
Benim de elimi kaldırmadılar.
Ercan kaç. Ercan kaç. Ercan kaç. Ercan kaç. Kaç kaç. Kaç durma. Beni çekersin arkana. Niye bu kadar geç, geç kalıyorsunuz? Çok
La oğlum adam tohum atmış, sen arkana bakmadan hep ilerliyor.
Uç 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 uç.
arkama bakmadan siz ton niye atıyorsunuz? Onu anlamıyorum amına koyayım ya. Ton niye
Abi.
Kanka ben bulutun önüne düştüm.
Ton niye atıyorsunuz? Söyler misin?
Bulutlar geliyordu, o yüzden ton attım.
dört dört yaz kanka, ben görüyorum. Alttan dört dört yazarsan çekemem. Ne çıkmıyor amına bak.
Sol tepe bulutlar, sol tepe bulutlar.
S C bitti la.
Çek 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 çek.
Bak. Tamam gördüm.
Onca acı kardeşim.
Görüyor aldım. Demeç yetmiyor de.
Abi bir dakika.
Adam keser.
Abi ben yokumdur.
İç çek alsana kanka. İç çek al. Beni çek bir daha sana şey. Ercan çek. Sıkıştım burada. Ben geldim. Yürü kanka, neredeler?
Abi tamam.
Altımızda kapışıyorlar. Gel. Gel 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 gel. Kesiyorlar. Bizimkilerin kafasına yürü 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 yürü. Tozunu bas.
Kestiler zaten.
Yürü, kesmediler daha. Bakıyorum kendisi. Tek al, tek al. Importe bilmem ne. Importe bilmem ne. Nace. Nace nereden?
Solda abi,
Nace.
Soldu soldu soldu.
solda solda önümüzde rivallerimiz abi bomboş.
Yürü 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 yürü. Sudan yürü, sudan yürü direkt sağına. Hazır, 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 hazır. Hazır, bas. Bas kırk beşine kadar. Size tekleme. Varıyor var ya, hepsini kesecek ha. Varıyor adamsın. Senin de aşağını yesinler. Koş. <laughs> Yere vurmasa ölmüyorlardı. Yere vurdu.
<coughs>
Bunun magesi çekti kanka. Bunun magesi çekti. Çeker şimdi.
Nace bir yer aldı ya. Nace mi aldı? Biri var onların magesi de kim? Bulamadım ha.
Orada çekecek yine orada. Orada buklu yere bulmuş, çekiyor oraya. Varıyor diyor ki quest yaptınız mı diyor. Ne quest'i oğlum? Atıyoruz. O da P K denirse tabii.
Ölüyoruz. Yani ölme P K'sı bu.
Ya yok, siz çok büyük basıyorsunuz. Ben anlamıyorum ki. Bir anda alacağım bir yere çöküyor.
Abi sen çok heyecanlısın. Buff atarken, buff atarken ileri gidiyorsun, sonra birinizde buff kalıyor. Buff atarken el atamıyorum. Ona, ona yapınca kür sekiyor.
Aynen. Oğlum arada az T'ye bas.
Patates oluyoruz.
Bak arada az T'ye bas. Adamlar arkandan bir toplansın, kümelensin.
Siz çok yavaşsınız. Ben alışmışım seri oynamaya.
Ulan oğlum sağ sol yapıyor, ileri gidiyor. Adam arkada takılıyor, buff atıyor.
Abi önümüzde biri var. Bak gel gel buradan gel. Buradan gör beni abi, gel gel gel. Gel bir kill alacağız gel. O buraya gelecek.
Bak takıldık. Takıldık. Bak sana W R'ye yapar.
Burada abi, şurada.
Hani, e, geldin ya işte.
Aa önümüzde abi. Ha, Karusmuş.
Ya
<laughs> Ona dikkat etmedim abi.
Hayda.
Gel, gel.
Ya Ömer.
<laughs>
Oğlum biz kimlerle oynuyoruz ya?
Abi <laughs> rengine hiç dikkat etmemiştim.
Bak bak o bak o, o adamı soldan geçerken gördü tamam mı? O yüzden daha sağ tarafından kestirmeden dolandırdı Samet. Akıl edip de tıklamadı bile adam. Ulan Samet, ulan Samet.
<laughs> Taktik güzeldi abi, geliştirmek geliştirmemiz gerekiyor.
Funny Moment çekiyor bize. Bize bize P K bize P K Bobby'ye çekmiyor ki. Funny Moment çekiyor anasını satayım.
Zaten P K atamıyoruz ki abi.
Aynen. Funny moment güzel olur bunlardan.
beş beş komutu veriyoruz, e, deniyoruz arkadaşlar.
Ah.
Yıllardır match oynadık ama bu parti daha güzel. O yüzden artık bu, bu şekilde oynuyoruz.
Mage Parti'de okçu ve warrior'umuz var. Tek prestiz bir de o, o ayrıntı ayrı bir şey.
Orada dönmemiz yok mu bu partiyle? Bir tane dragon ayaklayalım.
Döneriz abi hemen bak. Öndekini abi düştü Malisi.
Var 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 var. Yalnız var ha.
Cenk, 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 Goblin, Goblin.
Boş ver amına koyayım. Bir tane adam var.
Dur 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 dur.
Dragon'u geliyor abi, Dragon Dragon.
Aldım orayı dur aldım slotu.
Kardeşim bırak
Aldım slotu aldım slotu.
Harbi toplu dönüyor.
adamlar.
Oğlum to- toplu çekin lan.
Yamuk aldın.
Kes kanka kes.
Oğlum gelmiyor ki bunlar.
Gelirler Ayşat. Adam hemen geri açtı.
Allah gelmiyor.
Adam geri açtı slot hemen. Vay.
Oğlum bunlar nasıl vasıfsız insanlar. Vur vur vur. Bas çeke ben
Abi dur dur dur, X P atma.
Kapışın kardeşim. Biz orada kapışın, biz ekmek yiyoruz burada biraz. Hep biz mi o şey yapacağız? Oğlum bu kalsın lan.
Abi ölecek la harbi. Böyle toplu dönmek güzel de X P veriyormuş ha.
Artı atsana kanka toplama.
Hemen abi.
Kardeşim var mı bir ayaklık?
Boost mu geldi, ben mi yanlış gördüm?
Var var.
Kreatif bak.
Aha.
<laughs>
Aha artı yedi.
Ya atma artık şu Prest Impa'ya ya.
Artı yedi.
Lanet olsun. Oğlum yapıştı üzerime lanet gibi bu item ya.
Sattın ya abi ya.
Ya sattım da bir de bana sor nasıl sattım. Üç gün üç gece pazardaydı lan item.
Koş şunlara yardım, koş yardım, yardım, yardım. Koş koş, koş, koş şunlara yardım. Yürü yürü yürü.
Ne yardım, adamlar temizlediler.
Tamam dön o zaman dön.
Solda Forpenya var abi. Daha temizlemediler. İlerideler bak.
Gel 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 gel. Ya boş ver boş ver. Alan dön slotu. Gel dön.
Abi bir tane Eagle Eye var bembeyaz. Heh.
Vur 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 vur.
Hep biz mi şey yap?
Oğlum işimize yetmiş vuran kim lan? Ice yetmiş vuran.
Şey, full contact.
Ben.
<laughs>
<laughs>
Abi P K çallara bak ya. Alper ne yapıyor gözüm?
La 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 arka lan.
Abi adamın hayatı kayıyor.
Bitmiyor.
Alo.
Lan.
Slot bizim artık.
Arkadan okçular geldi. Au.
Gelsin gelsin.
Yürü yürü P K.
Çaktırmayın kanka. Siz çaktırmayın. Öyle iç içe kalın.
Oğlum benim manam kim çekti?
Okşa.
Okçular abi. beş tane okçu stick sattı sen orada.
Sus. Sus.
Manyaklar ya.
Sus Samet. Arkalarını çekeceğim.
Aa şimdi bak geliyor abi, izle. <laughs> Videodayım ben değil mi ya?
Bekle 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 bekle. Onlar Alican sakın beni çekme, belanı sikerim.
Hazır mısın? Alttan topla. Alttan topla. Çok seri, çok seri, çok seri, çok seri alttan topla. Çok seri. Okçu geliyor bak, tekle şunu, tekle ekmek.
Ben yokum. Beni alın abi. Kim tutacak ayakta sizi?
Tamam tamam alıyoruz.
Gel, gel,
Adamı tekleriz, devam ediyoruz şimdi.
gel şimdi. Aldım Samet'i.
Ne olur ne olur ne olur.
Nereye gitti okçular? Dara gitti, dara değil mi? Şimdi tam yakalamıştım adamları.
Ali kovalıyor oğlum ya.
Adamlar dara gitmiş ya. O kadar.
Siz gelmeyin gelmeyin. Ben bir bakayım bir. Olursa çay çekeyim sizi.
Tamam dön slota dön. Adamlar gitmiş. Kardeşim tam bir şey farmer ekip olduk ya. Ne derler ona? Slot iyice.
Abi şu şu tipe bakınca kafayı yiyorum ya. Önden şey Cenk abi büyük kadın mageyle gidiyor. Arkadan cüceyle Umut abi ilerliyor. <laughs> Ama sadece dolaşıyoruz yani. Spor yapıyoruz. C S'de spor yapıyoruz. Başka bir vasfımız yok.
La vur şuna ya. Otur kalk yapıyor. Sıçarım otur kalkına. Vur şu amına kodumuna.
Kim abi?
Bize bize büyük geldi.
Bak bana gel lan buraya. Bot zımbar ya.
At seksen abi. Full kontak öldü abi. Ben yokum orada çünkü. Abi
Kardeşim Bam öldü bir de ya. Bam sağlam ha.
Malis attım abi, yapıştır seksen. Hop bir tane. Bunlar niye kilitlenmiyor?
Oğlum skill cooldown'da ya.
Ben yesem kilitlenmiştim şu an.
Ya dur Ali çekim de seni. Şunu al, vur kitlesene ya Penia'yı.
Gel, gel ya gel bırak ya.
Şu pezevenk. Dur dur Penia'yı.
Kimse çekme.
Oğlum çekme.
Ya boş ver yürü gidelim şuradan hemen ya.
Lan
Yürü. Boğul'a gidelim oğlum biraz da. Boğul'da
Abi biz bence bu yüzden şey yapamıyoruz.
Oğlum valla.
Bakın bizim bowl'a girmemiz lazım.
var, atarız. Boğul'da bir şeyler keseriz ya. Kardeşim parti o kadar kendine güvenmiyor ki boğula girmeye cesaret edemiyor parti. Aha adam,
Lobideki kim lan?
ne bileyim adam suda parlıyor şerefsiz.
Petrikot nerede abi?
Oğlum sen ne ara gittin boğula ya?
al, al beni al al.
Boğula mı gittin?
Klan için alım yapıyorlar.
Yok yok. Ton attım oradan gidecek.
Coşko geliyor. Coşko. Ecoşko. Nerede lan Ecoşko? Z'ye bak.
O ha, off dönüyor.
Gel gel Ecoşko'ya koş. Kestiler mi lan Ecoşko'yu? Nereye gitti oğlum bu adam? Gök mü oğlum? Kanka bu hafta bir şey atıyor mu ya? Ben anlamıyorum ki.
Atıyor abi. Buz, çitin, İ B.
O zaman şey kardeşim.
Fragment of Rage atıyor.
Kardeşim hemen fark parti kuruyoruz buraya geneli.
Magi Chamber falan atıyor abi.
Geliyorum şunu.
Mevcut atıyor mu?
Magic ve T S atıyor abi. Şey, Stone Golem'in drop'u buna düştü abi.
T S atmaz.
İyi.
T S değil de Magi Chamber pardon. Stone Golem'in bir drop'u buna düştü.
Çok iyi.
Oğlum Umut oraya okçu çık. Parti yapalım lan.
Nereye?
Oğlum üç ay oldu la oraya geçeli. Belki de daha fazla.
Ama abi şey o düşündüğün kadar seri atmıyor o drop'u. Bir de kolay ölmüyorlar.
Aa Pride var abi.
Aynen arkamdan iskelesi olacak.
Pride Pride Pride.
Önün Hatun'un kafasına yürü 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 hazır. altmışlarla yaklaş yaklaş yaklaş. Bas kanka. Bas. Burşuki. Burşuki. Okçuya koş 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 tepeye doğru. Bir anda sola döneceksin. Bırakacaksın onları görmemezden. At buraya guardları, at buraya guardları. Arkadan sıkacaklar çünkü. At guardları. Ata koş, ata koş, ata koş. Atın ekmeğini yiyelim. Yürü. Atı kestiler amına koyayım. Yürü ileri bizim varyon kafasına. Bizim varyon kafasına. yetmişlerle hazır. Hazır iki. Hazır iki. bir. Bas yetmiş altmış. Bas yetmiş altmış. Bas bas bas. kırk beşe kadar bas. Hemen içinde Minato. Minato kill site'ı. Kuç. Mono gel, mono gel, mono gel, mono gel, mono gel. Adam kesme, mono gel, mono gel.
Mono'nun içinde üç kişi var abi.
Kaç, kaç, kaç. Teşkilat amına.
Körler.
Ya. <laughs> Hayır abi. Hiç mi etrafına bakmıyor? Çok merak ediyorum. Arkamız Mage Parti, önümüz diğer Mage Parti. Sen Manu'ya koştun.
Ben en, ben en azından Cenk'i öldürüyordum sadece. Bak bu hepimiz öldürüyor ama.
Abi T P S C C Z işe yarıyorsa bana ışınlanmayın abi.
Ya Allah'ım ya.
Parazit yedim, vazgeçtim ben.
Adam zaten adam
<laughs>
Staff gibi staff.
Hayır abi ben ben diyorum ki abi önünde bir adam var abi gitme. Hani bir parti var, arkada bir parti var, yanımızda da bir parti var yani.
Oğlum tamam.
adamlar ezik göz yakınlaşınca güçlendiler amına koyayım.
Yeter. Çekmeyin.
Beni de çekseniz abi.
Mageler geliyor.
Aa!
Mageler geliyor.
Inix'ler geliyor.
Kaç.
Ha
Cenk tepe
Dur abi dur dur
yok, onlar
çıkar.
dur.
değilmiş.
Tepeye doğru, tepeye doğru, tepeye doğru.
Ha, onlar evet.
Tepeye doğru durma.
Abi X P atacaksın ha.
Taraflarını çek.
<coughs>
Şu şey vur.
Arkan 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 arkana dikkat et.
Obele vur, obele vur kaç. Tona, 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 tona.
O ben vurma.
Abi a, aha.
Güzel tak.
Abi arkanızdan üç mage parti geliyor. Chill balluk. Oho. <laughs> Kaç, terk et abi orayı, terk et. <laughs> Abi çıkma oraya, çıkma çıkma Umut abi çıkma bak vallahi kafamı <laughs> sezerler orada.
Ekmek yiyemedi demek ki.
üç parti var, mage var orada.
Umut aldım, alttan çek.
Çek.
Alttan çek, alttan çek, alttan çek.
Abi onlar quest'i
Bak.
Bafacı'ya dönüver.
onlar quest'i dönecek ya abi. Beni de çekin de buff atayım.
Umut ağzı çarpsın, eli çarpsın. Sabahtan beri bafsız geziyor.
Abi çekmiyor.
Aynen Undi ağacı at lan artık. Oğlum sen at gelir o Undi.
He?
Undi atla Undi.
Hemen onu döneyim abi. Bu iki K şey öylesine.
Ha böyle yap. Bak adamlar kapışırken iki kat ama normal boş dururken Undi at.
Geliyor ekmek. Hazır tekle. Ay bas altmış yetmiş, bas altmış yetmiş, bas altmış yetmiş oraya bas. Bas amına kodum noktusu bir, bir bırak.
Oğlum ne adam var.
Var oğlum dört beş tane adam var tekle. Tekle çöl çekle.
Abi bir kişi var orada.
Alican'a bak Alican'a. Amına koyayım oradan nasıl skill vuracaksın sen?
Ben etrafa bakıyorum. İki adam
May pas pusatlı.
Bizim var.
Koş direkt pusat diye tekle. Pusat gelmedi ona.
Vur lan vur.
Umut.
Vuramadım ki Mono Z'ye geldi şerefsiz.
Efendim kanka.
Orkaya unt.
Bizim klan kimde?
Bizim klan hum- şey Furkan'ın yan çarını attım.
Furkan Yançar'da. Tamam.
Hı hı.
Tufle olan mıydı?
Gel Mono'ya, Mono'ya gel otur.
Ee, aynen. Solferi var ya, Solferi.
Aha, tamam kankim sağ olsun.
Onda. Tamam. E, az önce gelen kimdi? Pres mi?
Yok yok. Price değil ya. Mele. Alt klan.
Ha tamam.
Farmer. Tamam hadi görüşürüz.
Tamam kanka. Görüşürüz, geleceğim ben.
Bir farma da aa kutu attı. Evet boş.
Alt kalan kim kanka?
Ali alınacak Mele. Sağlam bir ekip gelecek. Burak abinin arkadaşları. Bayağı taş çaktılar onlar da.
Şuraya girsene, şuraya gir bak gelecekler adamlar. Şuraya gir. Alican adamları üstümüze çek tamam mı? Buradan çıkma. Alican adamları üstümüze çek.
Tamam tamam. Tamam tamam. Gelen olursa çekerim.
Kardeşim gelecekler mecburen. Nasıl gelmeyecekler?
Oğlum çıkıyor.
Sen git Human onun oraya adamları üstüne çeke çeke gel. Geri gel.
İyice, iyice maymun etti bizi. Ağacın içine falan da dallara da falan su.
Gelecekler ya. Bu hep pusudur. Bunu hep yerler. Yıllardır böyle oldu. Enix'ler var ya.
Oğlum oraya geleceğine bak az dinle. Oraya geleceğine buraya gelip pus. En azından Z tekti.
Hazır çek. Vur. Vur öldüler. Presti Nova atamayacak.
Kim kim öldü oğlum?
Vur vur vur.
İki kişi var ha.
Oğlum bir adam.
Ben tek tek Pres bizi görmedi. Görmedi görmedi. Tekrar vur.
Prestemal istedim abi.
Kardeşim bak yemin ederim pusumu bozdunuz ya. Bak ben size dedim ki
Abi
çıkmayın dedim.
Aa hatun.
arkamız.
Hatuna bak hatuna gel gel gel. Bak bahçede hatun var gel gel gel.
Yürü yürü adam.
Kim hatun nerede? Karı. Ha.
Hatun var hatun gel gel gel.
Abi üç kişiler yapış yapış yapış.
Gel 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 ekmek var ekmek var. Gel okçu tut okçu tut. Tut lower partner. Tekle bu piçi bu piçi tekle. Bu o piçi alın lan o piçi alın lan. E, adamsınız.
Tek tek skill'e kilitlendim mi amına.
Yat aşağı.
Hatun var hatun bak presler hatun.
Abi içimizde respect for me. Malisi düştü.
O nasıl kaçış lan öyle? Ferrari mi lan bu?
Hop böyle tuttu abi. Hop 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 şöyle bir koydu uçtu.
Hatun, hatun döndü döndü. Adama bak lan. Oğlum helal olsun lan adama.
Farm hastası.
Bak bak nasıl döndü gördün mü şerefsiz? <laughs> Hepimizi kandırdı.
Hı.
Ekmeğinin peşinde.
Bazukayı attım peşine şerefsizim.
<laughs> Bazı kalmış.
Evet. Bir daha attım bazukayı. Bak bak.
Bu R P G ile ateş ediyor sanki.
<laughs> Abi onu ay seksen açmanız lazım. <laughs> Bir tane küp lazım bu.
Yürü.
Abi kadro aa yerde yerde.
Koş blink Alican Alican blink blink.
yedi Ice, Ice yedi, Ice yedi, Ice yedi.
Attım malisini abi. Yapışacak o yere şimdi. Amelesi
Ya var ya benim ya.
Oğlum üzüldüm
Vallahi
Arkana bak.
lan adama.
gel ölün ölün.
Stop stop.
Abi burada biri var. Blokluyorum blokluyorum kaçamasın diye. Ha iyi.
Tekle.
Blokluyorum diyor adamı.
Vallahi blokladım.
Adam ekmeğini
<laughs> Abi önümden çıkmaya çalışıyordu.
Yanıma gel.
Önüne kırdım, çıkamadı.
Yanıma. Adam Pride'i kesiyor. Gel kafasında. Gel.
Nerede?
Kafama. Gel gel adam Pride. Pride'ını kaçırdı.
Pride adamı kesiyor bence abi.
Aa gel gel gel. Bizimkiler şey kesiyor. Troll.
Tüh lan. Sizden ayrı ironik alamadım.
Abi
Pro, şey Pride'ını vermeyeceğim. Bak kutusunu aldım adamın.
Malis attım.
Gel.
Ben de bir tane Kürdis'e izin aldım abi adamın. Blessing Potion.
Hep partiyi ayırıyorsun. Bak ondan sonra ölüyoruz. Bak burayı hemen hızlıca topla bak.
Hatun girdi gene bak.
Boş ver, boş ver, boş ver. Alt.
Dur çekme çekme. Dur dur dur.
Sus. Sus, alttan al, alttan al.
Oğlum dur lan. Şey,
Lan!
Sus. Topla. yetmiş beş bas.
İronik gitti. Aman abi.
Hazır. Koş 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 koş. Benle bak sağlı koş. Sağlı lan sağlı koş. Sola değil. Ne koyayım deli ya bunlar. Adamlar farm yapıyor.
Oğlum cinlere mi nova atacağız?
Gelmişlerdir şimdi.
Hadi görünmezlik top alıp no ton atalım.
O mu?
Onu da atamayız, expert atarız abi <laughs> bence.
Yoktan atarız ben. İnanıyorum.
Cenk bizim göremediğimizde senin gördüğün ne vardı la burada?
Var. Değil mi? Ancak slotlara gelirler. O yüzden ben de slotlara geliyorum.
Abi Glutton falan kesek bari, boş dönmek.
Gel gel dön.
Ee, gel gel gel. Quest'e kapışma var. Gel gel. Quest'e gel.
Tamam.
Cenk gel sağa sür. Sağ. Gel gelin oraya aynen.
O Glutton niye intihar etti abi ya?
Süresi doldu.
Ömrü bitti.
Mityaslar falan da var burada herhalde.
Sen bana vur.
Yok. Kimler?
Undi.
Diğerleri.
İçe kal. Undi.
Solda gidiyorlar.
Dur propan da gelsin.
Tank.
Koş sola.
Onlar onlara vururken biz onlara vururuz. Magetim de onlara.
Bu zeki fikir, zeki fikir senin aklından çıktı. Ölürsek senin aklından ölmüş olacağız.
Sağa gidiyor, sağa gidiyorlar, sağa gidiyorlar. Girişe geliyorlar buraya.
Bekle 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 bekle. Dön şimdi oraya.
Oğlum gittiler.
Tutuyor mu onları?
Bak önümüzdeler, tam önümüzdeler şu an.
Ne yapayım amına koyayım? Nova atıyorum geri çekip kafama geliyor.
Vurdur vurdur vurdur.
Yürü yürü hazır. Hazır. Bas. Değmeyecek amına koyayım bak Nova. Değmeyecek. Tekrardan Z T kal, Z T kal. Değdikleri ölsün. Ölecekler, ölecekler, ölecek. O suç. Kör attım.
Çok güzel ha.
Ama yok, başka yok, bir tane kaldı.
Gel, gel. O suçat, o suçat. Tekle şimdi yetmişte. yetmişte tekle. Koş şimdi presine tekle. elli dört elli dört preste. Vallahi bunlar oynamayı bilmiyor amına koyayım.
Oynamayı bilmiyor mu? Abi hayatınızı kurtardı.
Üste topladı, üste topladı, üste topladı, üste topladı, üste topladı.
Gel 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 gel.
Abi bir daha olmaz, bir daha olmaz, şeyim yok.
kırk beşlerle yürü.
Toplu kürüm yok.
Gel. Gel lan gel.
Undat, undat, undat.
Gel. Uzaktan aç kırk beşlerle. Ya da F R. Hazır. Gel. Bas. Bas kanka. Uyuma bas. Bir tane bas. Bir tane bas. Bir tane bas. Dönecekler. Soldan dönüp vuracaklar. U- uyanık ol. Hazır. At bir kırk beş daha geri çıkıyorsun. Minör sat Alican. Minör sat.
Gideceğim ben.
Dağınık dur bak. Dağınık durma. Tek tek dur durma. Dağınık dur. Evet çok iyi. üç üç buradan da gel. Bak bunlar böyle keseriz anca. Yürü yürü yürü.
Bizim Warrior ne yaptı abi?
Yürü. Propo.
Arıyor, intihar etti amına koyayım. İntihar komandosu. Hazır mısınız? Aldım arıyorum. Koş şimdi üstüne. Koş koş koş. Dört oradan dört oradan. Yürü yürü. Yürü sat alacağım. Yürü kanka yürü yürü. yetmişlerle hazır. İki. Yaklaş yaklaş bir. Amına koyayım bir durun da oyun oynayak da.
Önünüz abi, vur vur vur.
Bas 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 bas. altmış yetmiş bas. Bas ölecekler. Bas kırk beşe kadar bas. Bas Z T kal. Bas Z T kal. Z T'le kanka. Z T'le koş şimdi staff'a. Koş. Drop in, drop in, drop in, drop in. Gel. Drop in. Kes kes. Flomix, Flomix içinde Flomix küçülmüş. Flomix gel kafamda. Full kontak vuruyor sadece amına koyayım. Gel. Sen. Siktir git. Amına koyayım. Slide atıyor pezevenk. Slide yasak değil mi?
Toplu iki K, toplu iki K. Bu da oyundu.
Topladı gel. Gel topladı bir yere. Topladı lan bunu. Burada gel. Hatun var, hatun var, hatun var.
Aa düştü düştü önüme düştü.
Gel. Ama gel. Hazır bekle. Bekle. Geri gel, geri gel. Geri gel, geri gel. Öleceğiz. Oğlum el atsana. Bas şimdi altmış yetmiş, bas yetmiş.
Oğlum vurdursana.
Bas yetmiş altmış yetmiş.
Oğlum harbi.
Vur vur vur. Vur.
Adam kalmadı amına koyayım.
Kalmadı ki.
Kardeşim kaldı kaldı.
Kanka
Nasıl kaldı?
Ya
tertemiz indik.
Ben Lan kit yedim. Kit nasıl vurdururum amına? Ben de no, ben no basmayacağım. Siz mi basacaksınız arkada?
evet. <laughs> Amına koyayım adamlar öldü kaçtı.
Ya evet.
Evet.
<laughs> Mantığına sokayım senin ya. <laughs> Böyle bir şey yok.
Çayır çimene attık Nova'ya amına koyayım.
Ben sandım. Kardeşim ben tek başıma kilitlenmemişim sandım yani. En az bir tane.
Abi bizde bir tane mage, bir tane mage eksik, full contact base'de çekseniz adamı.
Bir de L R Magi de kilitlenmesin amına koyayım ya.
Harbiden yani.
Nasıl kilitlenmiyorum? Yürü, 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 yürü.
Abi toğuna düşen adamımız beni çekin bile demiyor.
Teşkilat parti geri gel geri gel. Yanlış parti gel. Gitme, gitme teşkilat onlar.
<laughs> Yanlış parti.
Kim lan? İçimizde asas var.
İşte o onun o demin bizi kesen asasta.
Teşkilat onlar.
Bir de Minotaur'un kafasına gideceğiz bak.
Bak.
Minotaur'un kafasına iki. Yürü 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 bir. Lan tekle. Adam ölsün. Helal lan. Gel. Tepeye gel. Tepeye gel.
Tepe abi, tepe tepe tepe.
Bekliyorum. D R T P düz gittik. Anasını satayım. Bir gelemediniz ya. Yürü şimdi aşağı. Kütük var orada. Dikkat et. Kütüğe takılma.
Ananı.
Z bas tekle. <laughs> Z bas. Z bas on sekiz. Hepsi bize koşuyor. Bak on sekiz oyna hepsi bize. At monor kes, monor kes, monor kes. O kadar da arkaladığım adamları kesemedik ya. Oraya gel. At var gel. İki tane kill kaldı lan. Doldu, adam doldu. Tekle lan. Bir link alacağım. Alacağım bir link at. Alacağım bir link at. Link at lan.
Evet bu.
Tekrar buraya gelecek o ha. Bak tekrar buraya gelecek.
Kanka burada bir tane daha propan var lan.
Gelecek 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 gelecek.
Bu propanla bir akrabalığın var mı?
Nick, nickname akrabalığı var kardeşim.
İkisi de tank abi.
Geldi geldi geldi.
Böyle adam
He.
Şerif kime gitti?
Shakespeare olsa.
Gel gel görev bir.
Okey.
Gel görev bir kaldı gel.
Yok bana gelmedi. Rastgele gidiyor.
Bir tane kaldı benim oğlum. Nasıl bitti?
Bak var, bak var lan dikkat edin. Okurttum ki.
Anna de Sanfichil.
Hazır.
Daha S V S C var.
Tekte. Ay siktir gitti ya. Oğlum biz bastık zaten. Aa tepe tepe tepeye çıktı.
Ben ikinci, ikinci bitiyor la benim S V S C.
Sen nasıl bir tane basıyorsun?
Abi ben üçüncüyü bitirdim.
Üçüncüyü basmam ama.
Direkt.
Anna'ya Malis düştüm abi ben. Tükür tükür abi tükür.
Helal.
Tamam bitti görev. Bitti.
Görev bitti.
Bilerek bilerek mor taşın arkasında kaldı.
Kafasında
Abi on kaldım.
bas.
Saydır lan.
Aksa.
Artı bir bro.
Bas altmış yetmiş.
Vur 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 vur.
Aldım orkeyi. Bas tam bas bas. Bas. Orkeye basma. Tekrar. Benim yeni bitti amına.
Respect for me. Tek tek tek. Alper'i aldım.
Guard at gel. Guard at gel. Kafama D B yiyeceğiz. Gel. Gel koruma geldi. Çok iyi. Z T kal. on sekiz.
Profan'ı oynattım bir tur.
Çık.
Oynattım da adam burayı.
Çıkma çık.
Yat aşağı köpek.
on sekiz tap. on sekiz.
Aynen abi öldü.
on sekiz tap. Z bas. Çok iyi. Çıkmıyorsun.
Düş.